Merhabalar, Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Ankara'da yüz yüze, tüm dünyada Zoom programı üzerinden online. Peki, birinci modül bilinç ötesi dili dedik ve içeriğini de anlattık bir önceki videoda. İkinci modülün konuları nelerdir? İkinci modülde mucize enerjiyle çalışmayı öğreniyorsunuz. Yaradan'ın nur enerjisiyle. Bununla neleri iyileştirebiliyorsunuz? Bir kere tüm iç organlarını iyileştirebiliyorsunuz. Önce bakıyorsunuz, analiz ediyorsunuz. Hangi iç organın rahatsızlığı hangi seviyede, yüzde kaç sağlıklı, yüzde kaç rahatsız mesela ve iyileştiriyorsunuz. Ayrıca tüm kemik deformasyonları, boyun fıtığı, bel fıtığı, kalça çıkıklığı, tüm kemik çıkıntıları, kısaca tüm kemik deformasyonlarını iyileştirebiliyorsunuz. Yanı sıra fibromiyalji, kronik kas ve eklem ağrıları. Tüm bunları ikinci modülde nasıl iyileştireceğinizi öğreniyorsunuz. Peki bu eğitimleri benden almak isterseniz nereye arıyorsunuz? Tabii ki cep telefonumu 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.